BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube.TV'de yayındayız. Saat 19.53. Piyasalarda sakin akan bir cuma akşamında kısa ama önemli bir başlık var. AMB Kripto'daki habere göre Güney Kore merkezli kripto borsası Bithumb'da Bitcoin işlemlerinde bir yazılım hatası yaşandı. Bazı kullanıcıların bakiyeleri hatalı şekilde görüntülendi. Bu da otomatik satış emirlerini tetikledi. Sonuçta çok kısa süreli bir sert düşüş oluştu. Klasik bir flash crash hissi verdi. Ama borsa tarafı müdahaleyle durumu kontrol altına aldı. Burada altını çizmek gereken nokta şu. Sorun zincir üzerinde değil, tamamen borsa içi bir hesaplama hatası. Yani Bitcoin ağında bir problem yok. Likidite panik satıştan değil, teknik bir aksaktan doğdu. Bu tür anlar bize merkezi platformlarda risk yönetiminin ve stop emirlerinin ne kadar kritik olduğunu tekrar hatırlatıyor. Borsalar büyüdükçe sistemlerin de aynı hızla olgunlaşması gerekiyor. Aksi halde birkaç saniyelik bir hata piyasada gereksiz korku yaratabiliyor. Sen böyle bir anda ne yapardın? Otomatik emirlere güvenir miydin? Yoksa manuel mi kalmayı tercih edersin? BlockTube.TV'nin 24 saat yaşayan müzik ve ekonomi evreninde ritmi biraz yükseltiyoruz. Elektronik tarafa doğru akıyoruz. Az sonra parça geliyor. Frekanstan ayrılma.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
You feel that?